Ben de sizde çok lag giriyor mu? Rigo yok, susadım. <laughs>
Bilmiyorum.
Bizim yeni bir araba bulmamız lazım. Bu pert yarı yolda bırakacak bizi.
Araba mı durdu, ne oluyor? Bu şarkıları kim açıyor?
Rigo kim açacak?
Bir yerde bu arabadan kaçmamız lazım. Birisi kanıyor mu, ne oluyor?
Önce bir araba bulalım. Önceki plan bence şu, şu an bu olmalı. Çalışmıyor. Oğlum ağaca çarptın Eren. Buna koyayım.
Eren sağ üstten devam.
Aç.
Şöyle sağ üstü devam. Yapıştır. Yapıştır, durmak yok. Bir tane bir tane araba bulacağız, sorun yok. De, dur konuşma. Yerimi sakince.
Oğlum ıssız yere gitmeyeceğiz. Dur. Orası ıssız. Seyret.
Yolda lastik patlar mı? Devamında ne olur orasını ben bilemem. <laughs> Eren sakın kaza yapma. Hepimiz ölürüz yemin ediyorum. <laughs> Rigo şarkı gitti.
Ve daha güvenli.
Yapıştır Eren'im. üçten ikiye, beşten üçe hadi. <laughs> Araba sesi gitti, ne oluyor?
Ananı sikim, araba gidiyor.
<laughs> Olmaz, burada olmaz, burada olmaz.
Hadi Eren.
Burada olmaz. Tamam, B planı.
Şu aşağı gelin de bari bir yemek memek bir şeyler bakalım dur.
Koşun. Oğlum burada zombiler de çok beyler. Bunların hepsini eve çekeceğiz. Gelin ilk baş temizleyelim, sonra yapalım.
Amına koyayım.
Aa, zombi geri gidiyor lan.
Girmedim ya.
<laughs> Ah ah.
Dur atlasınlar vurun. Çekeyim mi silah?
Hayır. Bu kadar için gerek yok ya. Bu. Full ayağımla yazıyorum. Bende küçük bir çanta var ya. Ve araba gitti, ne yapıyoruz şimdi? Harbiden arabamız bozuldu.
Dur buluruz.
Yani yolda kaldık harbiden. Her yer enfeksiyon kapmış, buna lan.
Bizim arabanın bezon benzini mi bitti?
Öyle de olabilir.
Bir bakalım.
Beyler testereyi alıyorum. Birimiz ısırılırsa ampute ediyoruz. Rigo şu şarkıyı kapa ya. Ne yaşıyorsun sen?
Abo.
Ne olmuş?
Motor gitmiş.
Şu ileride yukarıda bir şeyler var. Belki orada araba vardır.
Rigo dövüşeceksin mi? Anladım. Rigo dur, üzerime atma Rigo dur. Ağır kesik kan kaybı enfeksiyon.
Aha araba buldum.
Şu taksiyi bir alalım bakalım. Bu tak ve düz kontak yap. Ya pazar sürüsü yok. Eren sürsün. La dur ben <laughs> üzüm üzüm bir gömelim, kendimize gelelim ya.
Lan ne oldu?
Ben sürerim arabayı.
O, oğlum Rigo sen saçma salak şarkılar açma da düzgün bir şarkı aç ya. He? Aç şöyle şeyleri. Ben bıcı bıcı yapacağım.
Ha.
Ne dedin Rigo?
Biz nereye gidiyoruz?
Isırıldım da ısırıldın bir şey oluyor mu? Isırıldın mı? Isırıldın mı diyor sana oyun. Eren arabayı şu ormanlık alana bir park eder misin? Gel bakayım Rigo. Eren bas.
La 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 la.
<laughs>
Dönüyor mu?
Eren bu yoldan sağa değil düz devam. Düz devam dedim. Vücut durumu iyi olursa olsun. Isırıldın diyor mu?
Rigo ile gergin atlar.
Oğlum ısırıldı diyorsa burada in arabadan. Sağ yap.
Teknik
Sağ yap.
yukarı lan ananı s- Ee?
Eren. <laughs> Hayır bir de biz de söylüyoruz.
Oğlum sol burası.
Oğlum arabaya göre sol, arabaya göre.
Sol yap.
Ulan ne zombi var? Çok mu?
üç üç ananı sikeyim.
Arkana bak, arkana bak.
Aa! Hayır! Amına kodum kahveleri. Aa! Yardım edin.
Burada ya, neye yardım edeceğiz oğlum?
Orası.
Ya Eren atla. İyi kaza yapmıyoruz ha. yüz yirmi ile yemin ediyorum.
Oğlum ekranda yukarısı neresiyse orası yukarı.
<laughs> Eren nasıl çarpabiliyorsun? Azıcık fren kullan ya. Eren ah Eren. <laughs> Eren araba çalışmıyor. Eren arabaya binebiliyor musun? Binmem lazım.
Rigo'yu alıyoruz mu?
Rigo'yu alalım gel hadi.
Ver.
Eren. Eren çık geliyoruz. No. Rigo'nun çıkacağı yok gibi evden. Koltuğa geç. Eren. Rigo'yu al. Rigo'yu al. Kapıları mı kilitledin oğlum? Heh yapıştır.
Lan.
Bas bas bas.
Lan. Lan. Lan.
Evet. Oğlum ne oluyor lan? Zombi mi oldunuz? <laughs> Rigo geldi. Beyler ben kaçtım. Görüşürüz. Samet.
Siz benimle alakası Kapında gözükmüyorsun. Pardon. Özür dilerim.
Onlar geberdi, geberdi, gitti onlar. Ben kaldım sadece. Şu yol, şu yolculukla bir tek ben sana çıktım ya.
Evet. İtfaiye Eren.
Çok yoruldum. Panik atak geçiriyor benim adam.
Dur kapıyı açıyorum.
Geliyorum şimdi, o çitlerden atladım.
Ne şu, şu kapı mı?
Çitlerden niye atladın oğlum? Direkt girseydin ya arabayla.
Araba yok yok. <laughs> Koşuyorum. Ben çok kötüyüm ama kimseyle dövüşemem.
Tamam sen direkt içeri kaç. Ortada eczane var. Direkt gir oraya.
Abo.